İyi bayramlar Aras. Bayramınız mübarek olsun. Biz kalktık, kahvaltımızı yaptık. Saatlerimiz şu an 8.30. Kahvaltı yapıyoruz. Herkesin bayramı mübarek olsun. Çektim.
Ya papat önce.
Tamam hadi. 1, 2, 3. Bu.
Zaten bu bir.
Bu. Bu.
Topusu busu. Asısı.
Yanlış dıdıt. Sen kaybedeceksin, ben kazanacağım.
Batısıtı. Yeah, ben kazandım.
Aa, ben de ikinci oldum.
Ben bir o bir oldu.
Tamam, buna... Bayram kahvaltısı yapıldı. Ailelerimizi aradık. Bayramlarını kutladık. Saatlerimiz şimdi 10 oldu. Eşim gece çalıştığı için maalesef şu anda dinlenmeye geçti. O yüzden o uyuyacak. Biz de Aras'cığımla öğlen 1'e 2'ye kadar biraz takılırız. Sonra da şöyle ailecek bir saat böyle bir gezmeye çıkarız.
Anne, çok üşüdüm ben.
Hı? Tamam. Burada da bulaşıklarım var. Bunlar yıkanacak. Tabii ki bayram kahvaltısı sonrası olmazsa olmaz bulaşık. Şimdi Aras'cığımla çamaşır asacağız. Son çamaşırımızı inşallah her gün bir posta bir posta, vallahi bunaltıcı oluyor ama yapacak bir şey yok. Hadi bakalım çamaşırlarımızı asalım. Gün çok güzel aydı. Gerçekten çok güzel bir gün. Güneşli, sıcak, bulutsuz. İnşallah daha da güzel olur öğlen. Hadi bakalım çamaşırlarımızı asalım. Çamaşırları Aras'cığımla astık ama unutmuşum videoyu başlatmayı sizin için. Şimdi sıra geldi bulaşık kısmına. Elektrik gitmiş, geri gelmiş anneciğim şimdi. Çok güzel oldu üstündekiler, biliyor musun? Çok güzel oldu kıyafetlerin. Bunlar bayram için mi?
Evet.
Çok yakışmış.
Ayrıca bu ısı aldı.
Arı gelirse sizi ısırır mı?
Evet. Bu ısı öldü aldı.
Tamam. Tamam anneciğim.
Şimdi ben de çayı.
Koy buraya.
Aa, neyi çayıyoruz? Aa, neyi çayıyoruz?
Buraya, buraya.
Ah,
Koy.
ah, çayıyor. Ben Ben şunu söyleyeyim. Ama ben de burada söyleyeyim. Ben buraya neyi koyuyoruz?
Buraya.
Ya ben de koyacağım.
Dur, bunlar köpüklü köpüklü.
Hep sen değil, hep sen değil anne.
Daha yıkanacaklar var. Yıka onları. Tabakları yıkayacağız daha.
Ben nereye istiyorum? Ben çatının batısındaydım. Sen de tabakları.
Ben hazır hiçbir işim yokken dedim şuraları bir sileyim. Güzelce buzdolabının bu çekmecesini boşalttım. İçini çıkarttım, sildim. Şimdi sadece şuralar kaldı. Bir bardak daha çay içiyorum ve artık çay kısmını kapatıyorum. İşlerim bitti mutfaktaki. Buzdolabını falan hallettim. Şimdi artık dinlenebilirim. Hadi bakalım, bana iyi dinlenmeler.
Taça o.
Şarkı söyler misin bana?
Ay söyle.
Hadi gitarla söyle. Gitarla söyle.
Ay söyle.
Tamam, söyleme. Aras'ın ilk bayram harçlığı geldi halasından. Sağ olsun Aras'a para göndermiş. Ben de buradan yola çıkarak hep şey görüyordum. Böyle harçlık keseleri, bayram harçlık kesesi falan yaptırıyorlar. Dedim ki hazır elimde madem böyle bir şey var, bir de ipim de var. Güzel bir Aras'a kese yapayım dedim. Bu yüzden böyle punch çıkarttım. Şimdi güzel bir Aras yazacağım. Sonrasında da inşallah şey yapacağım. Ne denir? Arasçığıma güzel bir kese yapacağım. Bunu büyük ihtimalle keserim parçayı. Kayınvalidemde şey var, dikiş makinesi var. Onunla yarın diktiririm. Ondan sonra da zaten bayramlaşmaya çıkınca da en azından Aras'ımın böyle bir kesesi olur. Yani çocuklara bayramlarda zorla el öptürmeye, zorla insanlara sarılmayı ya da şeker verme bahanesiyle insanların onlara yaklaşmasına izin vermemek gerekiyor. Bu evet yabancılar için birazcık tehlike. Evet yakınlar bir zarar vermez çocuğumuza belki ama maalesef dışarıda yabancı kötü niyetli insanlar bu şekilde çocukları kandırabiliyorlar. Ben bu şekilde olsun istemiyorum. Aras isterse elini öpsün, isterse öpmesin. İsteyen de para versin, isteyen vermesin. Ama vermek isteyen bu kesenin içine koyabilir diyeceğim. O yüzden böyle bir kese hazırlıyorum şimdi. Evet, son halini gösteremedim görüntü olarak ama Asel'e de yaptım bir tane. Aras'ınkini biraz daha büyük yaptım. Bunun içine cüzdan olarak kullanırım. İleride bir şeyler koyulabilir belki. Anı kutusu gibi, yani anı kesesi gibi kullanabilirim. O yüzden böyle bir biraz büyük yapayım dedim. Asel'inkini de yaptım. Asel aslında aklımda yoktu başlangıçta ama sonradan da dedim ki bir tane de Asel'e yapayım. Hatıra benden şey olsun. Belki dedim ablam bunun içine sonradan tokalarını koyar diye düşündüm. O yüzden Asel'inkini de bu şekilde sadece A harfi ve böyle noktalar yaptım. Zaten son halini size gösteririm. Ama şu an ben bunlara bir şey yapamıyorum. Kenarlarından hemen iğnelerini koydum. Kayınvalidemin dikiş makinesi var. Ondan rica edeceğim. Bunu dikmesini isteyeceğim. Ben kese yapmayı bilmiyorum ama internetten baktım. Şöyle bir kere katlıyor. Yani ters çevirdikten sonra yapıyor. Şöyle Bir dikiş atıyor. O şekilde bir kese yapılıyor. Şimdi ben bunları kurumaya bırakıyorum. Bunlar kurusunlar. İnşallah gittiğimiz zaman kayınvalidemden rica ederim. İnşallah o da hemen yapar. Hem Asel'inkini veririm ablama hem de Aras'ınkini bayramlaşmaya çıktığımızda kullanırız diye düşündüm. Şimdi bir işim yok. Saatlerimiz 3'e geldi. Biz şöyle bir dolanmaya çıkacağız. Bir dolanalım gelelim diye düşündüm. Hadi bakalım. Şimdi artık hazırlanıyoruz. Evet, biz hazırlandık.
Bluetooth mode.
Ne yapıyorsun?
Ayı
Olmuyor mu? Tamam. Şimdi hazırlandık. Çıktık evden.
FM mode.
Oh. <laughs>
Bluetooth mode.
Şimdi artık gidiyoruz. Hadi bakalım.
Kapattım ben bunu sevdim ben.
Gidelim. Tamam, sevmedin. Kapat, açma zaten. Tamam. Bay bay yap bakalım.
Bye bye.
Yes. Buranın adı ne Aras, biliyor musun? Bana baksana be. Buranın adı ne? Afyon. <laughs> Afyon.
Ben satıyorum.
Çıkmıyor zaten o Aras'cığım.
Böyle.
Çekici polisi bu da. Evet, yanlış park eden arabaları çekiyormuş.
Bey açıyor. Sonra açıyor arabayı.
Yakıtı, nasılsın ya? Nasıl? Aa, iyi bayramlar. İyi bayramlar. Yerim seni ama. Aras.
Evet.
Hangi?
Baba.
Alptuğ, Aras. Neredesiniz? Buldum Alptuğ. Hayır hayır, emeklemeyin öyle, emeklemeyin. Çık Aras, oradan çık. Çıkar mısın? Görüyorum ayakların burada. Bak buradasın. Çık. Çık. Yasakmış. Bunların altına girmek yasakmış. Hadi koş. Asil'e şöyle hediye aldım. Tişört ve kot, şort, etek gibi bir şey. Evet, şimdi işimiz bitti. Asel'e hediyesini aldım. Başka bir şeyler baktım ama çok yani Asel'in ya da ablamın tarzına uygun bir şey bulamadım. O yüzden şimdi artık gidiyoruz.
Hadi inşallah aile.
Efendim? Suya girersen ama o elektrik çarpar.
Yaptı.
Sana çarpar.
Ay sana
Şimdi artık eve gidiyoruz. Eşya hazırlamam lazım. Hem Aras'ın
Ay gidiyor. Ece gidiyor.
hediye aldık artık, tamam. Kıyafet aldık ya hediye. Önce bir bavul hazırlamam lazım.
Allah Asiye. İşte orta Ece
Ondan sonra gece çıkacağız ya da sabah çıkacağız. Bilmiyorum, belli değil.
Orta.
Bizim evin karşısında böyle bir yükselti var. Tepelerden şimdi Afyon manzarasına bakmaya gidiyoruz. Aras'cığım dedi ki ben oraya hiç çıkmamıştım dedi.
Aa, abi geldi.
Aslında küçükken babasıyla uçurtma uçurdular. Hatırlamıyor, çok küçüktü. Resmini koyarım buraya. Şimdi büyüdü beyim. Büyüdün artık, büyüdün. Uy. Çıkalım bakalım. Oo. Al sana manzara Aras. Buyurun. Gördün mü manzarayı? Merak ediyordun, gördün mü?
Nerede ova anne? Ovada.
Bak senin okulun görünüyor buradan Aras'ta. Eve geldik, eşyaları ancak toparlayabildim. Saatlerimiz 9'a geliyor şimdi. Her yeri toparladım. Makinemi çalıştırdım, fişleri çektim. Çiçekleri sulamayı unuttum ya. Neyse. Buraları toparladım. Aras'cığım hazır. Bütün evim şu anda toplu. Sadece şuranın üstü biliyorsunuz her zaman dağınık zaten. Bütün odaları topladım. Rahat bir şekilde gidebileyim diye. Saatlerimiz 9. Aras uyuyacak. Şöyle artık lambaları kapatıp artık gidiyoruz.
Gidiyor.
Hadi yürü.
Bizi elimiz böyle
Evet, evimiz bizi bekleyecek.
Evet.
Bizi bekle ev, biz geleceğiz. Şunu da yerine koyduk mu? Hadi bakalım artık gidebiliriz.
Ey ağız oldu anne.
Aras'cığım yorgansız yatmıyor. Yani buraya asla oturmak istemiyor. O yüzden babası yorgan almaya gitti. Altına sarı yorganı sereceğiz. Uyuyacak. Saat zaten şu an 9 oldu. Yani tam 9. Bizim telefon saatlerine göre. Aras'cığım dikkatli ol, düşersin. Bagajı da doldurduk. Şöyle. Şunlar kayınvalideme gidecek. Asel'in hediyeleri, anneme gidecek olanlar. Kıyafetlerimiz, bütün eşyalarımız burada. Eşimin ayakkabıları var. Falan filan. Doldurduk her yerlere, gidiyoruz bakalım. Yani 4 gün için bu kadar eşya fazla değil mi Aras?
Varsa.
<laughs> Sen yeri. Bizim çocuk hazır, gidiyoruz biz şimdi. Bay bay.
Buraya da düğüm.
Bir de böyle ipi düğüm gibi yaptık. Böyle dolamber gibi çok güzel oldu. Bunu da böyle şey olarak geçireceğiz. Büzgüsünü yapmak için. Bu Aras'ınki. Şu da Asel'in.
Hah Beyza. Bu da tamam. Hı. Hadi bakalım.
Aras'ınkisi tam boyutta oldu ama Asel'inki bayağı küçük oldu. Dikişler de kenarlardan şey yapınca bayağı bir küçüldü. Yani artık bunu ablam toka kutusu gibi kullanacak. <laughs> Yapacak bir şey yok. Yani bir dahaki sefere ben yine ona yaparım. Şuralarını falan keseceğim tertemiz. Ama bence bu boyut daha güzel, daha mantıklıymış yani. Biraz daha yazı olarak mesela şunun gibi yapıp daha uzun, ince uzun yapılabilir. Çok güzel oldu. Evet, keseleri hallettik. Ondan sonra artık ben de onları kenara koydum. Artık videoyu kapatayım. Bayramın ilk günü böyle geçti. Bakalım yarın bayramlaşmayla geçecek. İkinci, üçüncü günü belki tek video halinde yapabilirim. Çünkü çok video çekebileceğimi sanmıyorum. Duruma göre bakarız. İnşallah yeni videoda görüşürüz. Kanalıma abone olup videomu beğenmeyi unutmayın. Hoşçakalın.